Parakende, lojistik ve sanayi sektörü için özel tasarımlı ağır ve hafif yük depo raf sistemleri ve akıllı depolama çözümleri sunan üç G'ye konuk olduk. Genel Müdür Tunçer Yıldız'la gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
İsmim Tuncer Yıldız. üç G firmasında yirmi yedi yıldan beri çalışmaktayım. Şu anda robotik sistemler yönetmeni olarak şirkette çalışmaya devam ediyorum. üç G'nin kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş altı Gökçin Aras tarafından kurulmuş. Tabii yakın zamanda başkanımızı kaybettik. kırk altı yıllık bir firma. İki ana üretim faaliyeti bulunmakta. Birisi perakende sektörüyle ilgili üç G mağaza market ekipmanları, perakende ekipmanları üretimi yapıyor. İkincisi de üç G depo raf sistemleri, üç G D R S'de intralojistik sektörü için çeşitli depolama çözümleri üreten bir grup firmasıdır. üç G D R S intralojistik çözümleri biz aslında üç ana başlıkta e, inceliyoruz, takip ediyoruz. Birincisi manuel sistemler, ikincisi yarı otomatik, üçüncüsü de tam otomatik dediğimiz tamamen insansız çalışan depolama sistemleri. E, manuel sistemlerde tamamen yükleme boşaltmanın e, insanlar tarafından yapıldığı veya forklift araçlarıyla yapıldığı manuel sistemlerdir. Her şey manuel yürür. İkincisi yarı otomatik sistemler. Burada kısmi teknoloji girip depolama veya taşımada birazcık daha tek, teknolojiden faydalanıp sistemin manuele göre biraz daha e, kapasitesinin artırıldığı, hızının artırıldığı sistemler. Üçüncüsünde tam otomatik sistemlerde ise tamamen artık kontrollü, e, otomatik çalışan makineler sayesinde hızın, kap-, depolama kapasitenin maksimize edildiği e, sistemlerdir. üç G işte kırk altı yıllık firma dedik. Bu, bu süre içerisinde hem üretim teknolojilerine çok ciddi yatırım yap-, yatırım yapmış. Şu anda üç ayrı organize sanayi bölgesinde yüz bin metrekare üretim alanına ulaştı. Önümüzdeki yıl itibariyle iki bin yirmi üç yılından itibaren işte Bursa'da yeni kurulan Teknosap Sanayi Bölgesi ve bizim yine Gemlik Serbest Bölge'de yeni yatırım projelerine başlayacağız. Bu artan talebi karşılamakla alakalı olarak tabii mevcut kadromuz zaten şu anda güçlü, hem üretim kadromuz hem de mühendislik departmanlarımız. Gelen projeler doğrultusunda buradaki kaynaklarımızı birazcık daha arttıracağız ve yeni sanayi bölgesinde yapacağımız yatırımlarla da yeni üretim alanıyla da bu kapasitelere rahatlıkla cevap verebileceğiz. Türkiye özellikle Avrupa kıtasında, yani İtalya ve Türkiye depremselliği en çok yaşayan ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla raf tasarım önemi bizim ülkemizde çok fazla ortaya çıkmakta. Buna dikkat etmek gerekiyor. Tabii bazen çok hafife alınıyor. Hafife alındığı da işte sosyal medyada olsun zaman zaman depolarda Gerçekleşen kazalarda bu sefer raf tasarımının ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Bizim tarafta bakış açımız, biz, biz konuya tamamen mühendislik anlamında bakıyoruz. Özellikle rafın tasarımında e, mühendislik departmanlarımıza inşaat mühendisi ve bu anlamda hatta inşaat mühendisine destek veren akademisyenlerle çalış, çalışıyoruz. E, tasarımda dikkat alınması gereken tabii bizi, mühendislik departmanımızı e, yönlendiren standartlar. Bizim en çok dikkat ettiğimiz konu standartlar konusu. Burada da Amerika tarafında A S C I standardı, Avrupa tarafında da E N standartları yer almakta. Sismik depo tasarımı konusunda Avrupa tarafında E N on altı bin altı yüz seksen bir denilen bir tasarım var. Biz tüm depo projelerimizde bu tasarım kriterlerine, kurallarına uygun tasarımlar yapıyoruz. Bu bize ne avantajı sağlıyor? İşte sonuçta kurallara uygun bir yapı çıkardığınızda aslında deprem deprem gibi beklenmedik durumlar ortaya çıktığında yapının ayakta kalmasını sağlıyorsunuz. E, bu sayede hem insana hem de mala da aslında ikisine birden de zarar e, gelmiyor. Dikkat ettiğimiz konu e, o. Tabii burada aslında şuradan da bahsedeyim. Özellikle biz şimdi otomatik depoları bir önce bahsettik. Burada kapasiteler yüksek, beklentiler yüksek, verimlilik isteniyor. Geçen yıl itibariyle iki bin yirmi bir itibariyle aslında yeni bir raf sistemi tasarımına geçtik. R S yüz kırk dediğimiz, özellikle High Bay Warehouse dediğimiz yüksek e, raflı yapılarda kullanılan bir e, tasarım, yapısal bir tasarım. Bu sayede biz şu anda kırk beş metreye kadar otomatik depolar yapan bir pozisyona geldik. Hatta Avrupa'da da üçüncü firma pozisyonuna geldik bu raf, raf tasarımını e, çıkartmakla. E, Bununla alakalı da şu anda zaten bir proje yapıyoruz ve bu tasarımı hayata geçirdik. Bizim için aslında e, kırılım noktası biraz önce bahsettik. R S yüz kırk dediğimiz yeni raf modeli. Bu sistem kırk kırk beş metre yüksekliğe kadar e, otomatik depoların yapılacağı, yapılabileceği anlamına geliyor. Bu bizim için sevindirici. Hatta biz onu geçen yıl devreye aldığımızdan itibaren hemen yeni üç proje aldık şu anda. iki bin yirmi iki yılı itibariyle aslında birazcık o anlamda sevinçliyiz, motivasyonumuz yüksek. iki bin yirmi üçte de gelecek projelerle çok iyi bir yılı kapatacağımızı düşünüyoruz iki bin yirmi üç içinde. Bu yaptığımız yatırımların birazcık sonucunu, semeresini almak anlamında bizi sevindirici.